Tamamdır. Bu sene ikincisini düzenleyeceğimiz Erzincan Offroad Şenlikleri için burada toplandık. İşte e, şu anda pist alanını tespit için geldik arkadaşlarla. Pisti doğal e, bir pist. gezeceğiz. Ilk önce sonra neler yapacaklar? tespit Daha, daha önce geçen sene yaptığımız Pis yavaş paracı, işte, zorluk şenliğine göre de yapmıştık. E, yavaş parçası şenliğiyle yaptığımızda tabii e, daha yukarıda olan bir pistti. Burayı tercih amacımız e, e, ekşisiye gelen Erzincanlıların daha rahat seyredebilmeleri için ayrıca şurada görünen yeşil alanda kamp alanımız olaraktan düşündük. Eğer uygun olursa orayı da kamp alanı olarak yapacağız. Çünkü o gelen herkes kampı çadırda kalır. Çadırında konaklar. Amaç işte buradaki ofrot sporunu sevdirmek, Erzincan'daki ofrotçu arkadaşları bir araya getirmek. Ee, Erzincan'a çok güzel bir etkinlik sağlamak yani Erzincan'da bu tür doğal doğa faaliyetleriyle anılan bir şehir raftingi, yavaş paraşütü, işte motoru, krosu e, olsun, e, o da buna ekleyip e, Erzincan adını e, daha güzel bir şekilde duyurmak amacımız. İnşallah evet. tabii bu tür organizasyonlardaki en, en önemli şey eee mahalleli ve belediyelerin isteğidir. Onları Bunlar desteği olmazsa zaten bu işler olmaz. Arkadaşlar. İnşallah yani onların da desteğini alacağız. işleri yapacağız. Dışarıdan gelecek e, iller var. Tabii biz de gittik ve bu hafta sonu Sivas'taydık. Sivas'ta yapıldı bir ofroş şenliği. Bu seneki yapılacak ofroş şenliğinde de eee bu pistte emeği geçen bir arkadaşımız var. Ercan Belediyesi personeli Ahmet Çıldır kardeşimiz. Bu sene kaybettik kendisini. Allah rahmet etsin. Ee, onun anısına yapmayı düşünüyoruz. Onun da emeği çok geçti burada. Yapılan her şeyde kendi becerileri, şahsi becerileriyle yapılan şeyler var. Onu da unutmayacağız. İnşallah onu da anacağız burada. Güzel bir şey hazırlamayı düşünüyoruz. Hangi tarihte gerçekleştireceksiniz? Ee, tarihi. 20-21 Eylül olarak düşünüyoruz. Daha önceki 30 Ağustos'tu. Çok sıcak oluyordu. Erken bir tarihti. Tabii bu offroad sporu 30 Ağustos'ta başka illerin de olduğu için çakışmaması için, diğer illerden gelecek misafirlerin de katılması için böyle bir tarihi düşündük. Kaç sporcu katılacak ve hangi illerden katılım bekliyorsunuz? Şu anda Erzincan'da yani geçen sene yarıştırdığımız 30 araçtı. 40 araç geldi. 30 aracı yarıştırabildik. Erzincan'da 30'a yakın donanımlı araç var. Yani yarışır. ama bu sene çoğaldığını tahmin ediyorum. Geçen sene yaptığımızda herkes biraz Yaş daha işe bir işine önem vermeye başladı. Yani. Cuma başlayacağız, e, Dışarıdan gelecek Esas, toplanmaya. E, ama illerden de arkadaşlar gelir. 40-50 araç akşam kampımız olacak. Tabii demektir. E, gelen misafirlere ikramlar olacak. E, ayarlayabilirsek e, müzik ve fasıl heyeti, tür şeyler, hava efşek gösterisi. Tabii tüm Erzincanlar davetli olacak. Şu andaki şeyimiz hazırlık aşamasında, hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bundan 15 e, gün, 20 gün sonra tam duyurularımızı yapacağız. Neler yapacaklarımızı tam e, tabii davetimizde neler olacağını hepsini belirleyeceğiz. Ona göre bir daha inşallah görüşürüz. Hop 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 tamam boşlar karışacak ya Gel alo atalım uzak bir yerden evet. hadi oh. Yok yok oru bırakı bırak alalım değil mi Uh... -huh.